Vlog.
Ne video? Ha.
YouTube videosu. Herkese selam söyle.
Herkese selam arkadaşlar, merhaba, kanalıma abone olmayı unutmayın. Uyan Family.
<laughs> Ömer Deniz 4 yaşında.
Uyan Family. Bu uyuyor zaten sürekli.
Oh, günaydın. You know that shit. Oya baby. Bugün neler yapacağız? Peki bu el. Bugün Galatasaray Üniversitesi'nin düzenlediği bir influencer marketing etkinliği var. Oraya katılacağız. Cemalcan Seven. Birkaç daha isim vardı. Onları unuttum. Üzgünüm. Survivor, you know that. Mikro influencer olarak davet edilmişiz. Yani orada başka insanlar da olacak belki tanıdığımız. Bu etkinlikte Lipton, Starbucks, Eti gibi markalar da orada olacakmış. Birkaç tane bilinen marka var. Böyle bugün güzel bir etkinlik olacağını düşünüyorum. Bize de farklılık olur hem. Bir günüm nasıl geçiyor adlı. Her günüm böyle geçmiyor tabii ki. Bugün o etkinliğe Eren arkadaşımla gidiyorum. Gerçekten çok komik bir şey olacak çünkü Eren çok komik birisi. <laughs> Böyle şey olur ya, bilerek kasti espri yapmayan insanlar olur ya. Öyle yani, hani kasti bir şey yapmıyor ama çok komik birisi. Anlayacaksınız. Onunla bir telefon konuşmam var. Onu da şimdi paylaşacağım sizinle. Ansızın başlattım, haberi yok yani.
Efendim kardeşim.
Ne yapıyorsun?
Ne diyeyim ha, üstümü giyineceğim.
Hadi giyin daha çıkalım artık.
Tamam oğlum, ben zaten gelmem bir saat. Bir saatte Beşiktaş'tayım ben. Sen niye şimdi çıkıyorsun?
Tamam, doğru diyorsun. Öyle seni önceden uyarayım dedim.
Thank you, thank you, thank you.
Bilirsin bazı işlere girmeden önce uyarmak gerek. <laughs>
Islatmadan girmeyecek.
Lan sus! <laughs> Yengeye vallahi söylerim bu dediklerini.
Şaka maka da o kadar da hemen <laughs> şey yapma yenge. Şimdi bir siyah gömlek kığıyla.
Aynen öyle. Siyah gömlek he. Kısmetse olur da kaydol.
Saçmalama. Ondan sonra bir siyah pantolon, kahverengi ket. Bende haki yeşil bir mont.
Hı?
Bende.
Vay!
Bende.
Mikro influencer Eren.
Ses etme bende.
Tamam sende. Bıraktım.
Galatasaray Üniversitesi yanıyor.
Yanıyor, Eren geliyor.
Bende.
Eren şimdi gelince oraya herkes bize bakacak. Pardon, pardon, pardon.
Ses etme. İncede kal.
Özür dilerim.
Salakta kal.
Tamam.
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 Ses etme. Aynı ayar devam.
Tamam. Aynı.
Aynı.
Aynı devam. Neyse.
Ayarlı devam, bozma.
Ayarla tamam artık kapayalım. Hadi haberleşiriz.
Seviyorum seni.
Hadi mucuk.
Öptüm. Yanacına bir buse kondurdum.
Ay çok teşekkür ederim.
Ay.
Şımardım ayağım.
Neyse şımartma.
Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Şimdi duşu aldım. Saçlarım. What the fuck bro, you know that. Kahvaltı yapalım, sonra hazırlanalım. Artık çıkalım. Beşiktaş'a gideceğiz. Oradan Galatasaray Üniversitesi'ne. Ama bugün büyük ihtimalle Nesquik falan yiyeceğim. Bana kızmayın ne olur. Bir hazırlanmak için aslında öyle kızlar gibi makyaj yapmayacağım sonuçta. Market kombinime Bu çoraplarla gideceğim. Lan saçlarıma ne oldu lan? Ha. Bugünkü oraya gideceğim kombinleri de size göstereceğim. Bu arada artık linkler vermeye başlayacağım size. Bazen çok soruyorsunuz ne giydiğimi ya da ne kullandığımı. Örnek veriyorum, cildimle alakalı size tavsiyeler verebilirim. Hem babam da doktor. O yüzden doğru bir influencer. Yani gerçekten herkesin işine yarayabilecek bütün bilgileri zaten link olarak da paylaşacağım. YouTube'da videoda çekeceğim bunlarla alakalı. Benden ne linkler istiyorsanız onu da bana ulaştırabilirsiniz DM yoluyla. Bunları da hallederiz. Bir öğün yemek çok mu sağlıksız? Nedense günde bir öğün falan yiyorum ve çok yiyorum. Ve bana yetiyor. Bu konu hakkında bir şey deyin bana. Yani sağlıksız Emre, böyle devam edemezsin abi. Vallahi izlemeyeceğim bak vloglarını. Hava gerçekten çok güzel ya. Aralık ayındayız ve hiç sanki kışa girmemişiz. Oğlum ne oldu lan? Mevsimlerin kafası karıştı. Neyse ben anlayabiliyorum seni dostum. Benim de kafam karışık şu sıralar. Hava bildiğin güneş ve ben üstsüzüm. <laughs> Hey, ne haber baby? Mevsimler bildiğin artık mesela güneş açması lazım.
Yok abi, bugün açmayacağız ya.
Niye? Ne oldu?
Yok abi, bugün modum yok.
Allah Allah. Oğlum bak, derdin sıkıntın varsa söyle lan. Güneş. Tamam lan, halledeceğiz oğlum kendi aram. Neyse ben de bazen öyleyim. Bir gün gün açıyorum, bir gün mutsuzum. Birisiyle selamlaşıyorum. Hi, nasılsın, iyiyim falan. Ertesi gün selamünaleyküm. Ne oldu bu çocuğa diyebilirler. Yani mevsimler beni yansıtıyor olabilir aslında ya.
Enerji, enerji. Venüs'le Merkür şu anda birleşti. Evrene mesaj.
İlginç ama sevdim. Bu arada yazcı mısınız, kışçı mı? Çünkü ben kış adamı değilim. Yaza bayılırım. Yazı çok seviyorum. I love yaz. Neyse.
Hazır mısınız çocuklar?
Hazırız kaptan.
Sizi duyamıyorum.
Hazırız kaptan. Nesquik. Yani garip gözüktü. İçine bazen bisküvi koyuyorum Nesquik'in. O yüzden kahvaltıyı şimdilik böyle yapacağım. Hızlı çıkmam gerekiyor. Bugün ne giydiklerimi size göstereceğim. Sünger Bob izliyorum, evet.
She's yearning for something more. I feel the waves around me shaking me to my core. I can give to you everything you need. We can live.
Yo arkadaşlar, kombinimi bu şekilde yaptım. Yes sir, you know that. En sevdiğim beyaz pantolonum bol paçalı. Üstümde yine bilirsin. Şapkam cute yine. Kolye içime de koyabilirim ama tabii ki de böyle üşürüz, o yüzden üstümüze bir şey alacağız. En sevdiğim sivitlerden bir tanesi lacivert. Rengi de uyumlu oldu hepsinin bence. Gayet iyiyiz.
Geç gitmek huyum olduğu için birazcık Eren'i bekleteceğim ama sorun değil. Beklesin. İşi ne ki?
Oğlum neredesin ya? La haydi. Gel haydi, neredesin ya?
What up, man?
What's up, what's up man, what's up man?
You know that shit. What up? Ben de onu çek, ben de onu çek. Tamam gel. Şimdi adamla konuşalım. Ne iş yapıyorsunuz diye.
Ne iş yapıyorsunuz abi?
Selam ver.
Selam. İkinci dediniz burada. Birinci dedin.
Ne ikinci dedesi oğlum, ne alaka?
Ufaktan. Tıkırında.
Ufak falan değil oğlum, dedi falan değilsin. Kime selam yolluyorsun buradan?
Takipçilere.
Takipçilere. Uyav Family.
Uyav Family.
Ne Family?
Uyav Family.
Evet. Hadi gidelim. Nereden gideceğimizi biliyor musun?
Biliyorum. Soldan geleceğiz güzel kardeşim.
Ya hadi soldan gidelim. Şapka taktım. Şapkayı çıkarayım mı bilmiyorum.
Şapka değil lan o.
Şapka bu.
Bere.
Ha bere. Fark eder mi?
Fark ederse kaybeder. Yürü bakalım.
Kafaya her taktığımız şey şapka değil mi?
Bak.
Eren heyecanlı çünkü
Arkadaşlar peki size bir şey soracağım. Yorumlarda bekliyorum cevabını. Etin durumu nasıl? Etin durumu nasıl?
bu vlog başka yerlere gidiyor. Silivri'de vlog çekmek istemiyorum.
Yok yok çekmeyiz ya. Bu arada ehliyet aldım.
Çekmeyiz değil mi?
Ehliyetimde ne yazıyor biliyor musun? Silivri.
Nerede?
Silivri. Ehliyetimde Silivri yazıyor.
Senin ehliyet ayağına.
Nedenini sorma. Nedenini sorma.
Ne oluyor lan orada?
Ben Michael Jackson gelmiş galiba.
Allah Allah.
Allah Allah, o ne ya öyle?
Allah Allah, bu ne ha?
Deli mi bu acaba? Bu ne? Haydi motorla gidelim.
What the? Allah Allah. Bahçeşehir'e hiç gelemezsin demişti annem. Önünden geçiyorum.
Bine gerek yok ya. Vur nikah yeter.
Peki Eren, sana bir soru.
Buyur güzel kardeşim.
Sence ilk hesabı erkek mi öder? Yoksa nasıl olmalı? Mesela oturdun date'e.
Abi bak bence nasıldır biliyor musun? İlk hesabı erkek öder çünkü erkek çağırır klasik olarak, tamam mı?
What the fuck?
Bak kültürdür. İlk hesabı erkek öder. Sonrasında da eşit ödenir. Ondan sonra cepteki maddi duruma göre paslaşılır.
Ya kardeşim.
Ya, ve bunun bir olay olmasına gerek yok, anladın mı? Abi olur. Kadın öder, erkek öder. Fark etmez yani. Buna takmamak lazım.
O zaman bugün sen ne diyorsun bebeğim?
<laughs>
<laughs> Evet, bugün Eren'deniz arkadaşlar. Yemek yiyeceğim.
Sıkıntı yok.
İlk buluşmamız.
İlk buluşmamız. Date'imiz bu arada arkadaşlar.
Sakin ol.
Havlasana. Eyvallah.
Azgın köpek. Ciao ciao.
Peki bir şey diyeceğim. Benim en sevdiğim videon hangisi?
Dedim mi oğlum geçen gün? 5 5 5 ıslandım hesabı.
Five. Five.
5 5.
Bir daha yok.
Şu bak iki bak neyse onlara YouTube'da neyse.
Tost aldık. Kavurmalı birazcık giydi. Giydirdiler.
Girdi. Biraz değil bayağı girdi.
Giydirdiler. İşte böyle. Ne kadar olduğunu söylemeyeyim. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Şimdi yenge aramış.
Nerede?
Biraz uğraşalım.
Ha, iyi.
Kızlarla buluşmaya gidiyor muyuz Eren?
<laughs> Aşkım inanma.
Şey lan, oraya güzel kızlar gelecekmiş. Evet.
Ben gözüm bağlı gidiyorum oraya. Gözüm bağlı.
Gözün bağlı mı? Yalan söyleme.
Aha.
İçeride kimler var diyordun kızlardan.
Yok yok öyle bir şey demedim. Öyle bir şey demedim.
Öyle bir şey dedin.
Demedim.
Oğlum niye yalan söylüyorsun lan şimdi?
Demedim. Sen kadar konuşuyorsun oğlum.
İçeride kaç tane güzel kız vardır, ünlü kız vardır demedin mi?
Demedim. Aşkım ben öyle kelimeler kullanır mıyım? İçeride ünlü kızlar vardır.
Telefon kayıtlarını aldım.
Tamam hadi dinle.
Bir şey diyor mu?
Yorum yapmıyorum şu anda. Ağzıma sıçacak açacağım senin yüzünden.
Herkes kız arkadaşıyla geliyor. Biz Eren'le geldik. Bizim kız arkadaşımız yok mu lan? Yok.
Emre Bey, Emre Bey, merhaba.
Yeah,
Siz ne işiniz var burada acaba?
ben Eren'le geldim hiç öyle.
Ha, millet sevgilisiyle sen Eren de mi?
Artık en yakın kankası benim. Onun videosunu ekrana koyacağız. Değil mi? <laughs> İsim neydi? Bartu. Bartu.
Bartu.
Ve burada arkadaşlar var. İster misiniz?
Merhaba, olur, fark etmez, önemli değil.
Psikolog.
Diş hekimi.
Diş hekimi pardon.
Hello.
Birden bizi karşılayan.
Evet. Seyda.
Kim?
Seyda.
Seyda. Tamam Seyda. Naz kız Naz.
Otursana gel. Gel bir fotoğraf çekelim.
Gerçekten mi?
Bütün canlı yayınlarına katılıyorum.
Vallahi mi? Hiç görmedim.
Nasıl gördün? Ben Yarenur ben.
Yarenur mu? Hangi videomda tanıdınız?
Evet dedi.
Evet.
Senin akım.
Dedi yine.
Şeyden tanıyoruz da.
Ne?
Sen çok ünlü olunca. Tabii. Ünlü olmadan önce tanıyoruz.
Kimin?
Seni aynen.
Böyle bir şey mi yaşamışım?
Klipleri de biliyor musunuz?
Tabii.
Arkadaşlar buralar kes. <laughs>
Falan demiştik. Bir tane yeni şarkı çıkarıyormuşsun. Klibinde şunları yap, bunları yap falan yazmıştık yayınında. Uğra katıl dedik sana.
Aa, hayır.
Ya teşekkür ederim.
<laughs>
Emre ben.
Oh. Teşekkür ederim.
Kibarsınız. Ne demek efendim?
Tamam.
Ne demek?
Bakalım mı içine?
Bakalım mı? Onu sonra bakalım.
Tamamdır.
Böyle anlamlı etkinlik.
Ben okuyorum.
Hepinize özel yazar. Bu tur İzmir'de alacağım. Sen tura devam edin. Özel yağlı boyalarla ressamlar geldi ve üniversitemizi, yani aslında sarayı boyadı, üniversiteyi boyamadılar. Devam edebiliriz.
Çek çek at at. Ben de çıkıyor mu?
Bozma bir gece modu.
Emre Uyav de tanırlar.
Birazdan öyle bir yere gideceğiz ki Boğaz manzaralı tuvaletlerimiz var okulda. Efsaneler. Büyük tuvaletimizi yaparken Boğaz'ı bakarız.
Hayır, büyük değil. Sıçarken denizi görüyorsunuz abi.
Öyle evet.
Peki hepimiz için süre tanınacak mı orada? <laughs>
Siz isteyin yeter ki tabii ki.
Orası kızlar abi.
To a secret place where only the moon can see. Beyond the shores, there is something more just waiting for you and me. I see that you're yearning for something more. I feel the waves around me shaking me to my core. I can give to you everything you need. We can live on the water. Oh, there's something right about tonight. Oh, I come alive inside your eyes.
Daha fazla lütfen utanabilirim. Herkese iyi akşamlar, merhaba, hoş geldiniz. Ama üniversiteden mezun olamamış bir Cemalcan diyelim. Okuyorum, ben de hala öğrenciyim.
Yeditepe Üniversitesi'nde
Evet, ben de Yeditepe Üniversitesi'nde reklam tasarımı iletişim okuyorum. 3. sınıf öğrencisiyim. İnşallah bitecek.
Sonra İzmir'den de İstanbul'a geldiniz. Bu kadar büyük bir hayali şu an gerçekleştirmek size nasıl hissettiriyor? Şu an küçük Cemalcan'ın kurduğu hayaller şu anki nokta mıydı yoksa bunun daha mı ötesiydi?
Hayallerimin ucu yoktu yani.
Hı hı.
Hala da yok. Tabii ki de güzel ve mutlu hissediyorum. Ve sürekli kendime hatırlatıyorum bunları yani. Bunları başardım ve daha nicelerini neden başaramayasın? Benim için imkansız yok.
Hı hı.
Yani benim düşüncemde imkansız yok ve bilmiyorum, belki yaratılışından gelen bir şey bu insanın. Yani onu hep hissediyordum. Yani bu bir şekilde olacak. Bu ünlü olmak değil ama. Yani ben bir şeyler üreteceğim. Bu sanatla ilgili bir şeyler olacak.
Hı hı.
Bir şekilde de hayat beni o yönde eğitti ve bir şeyler oldu.
Deneyip çalışınca başarabileceğiniz, her şeyi başarabileceğinize inanıyor musunuz?
Evet, kesinlikle inanıyorum. Survivor'da da bunu göstermek istedim. Yani bir insan gerçekten inandıktan ve çabaladıktan sonra her şeyi yapabilir.
Peki sizi motive eden şey ne bu yolculukta?
Bence benim inanç sistemim beni inanılmaz derecede motive ediyor. Yani benim anahtarım o. Benim inanç sistemim. Yani bu herkes için değişebilir ama beni en motive eden şey bu inandığım inanç sistemi. Öyle inanıyorum ki yani korkarsın yani. Öyle böyle inanmıyorum. Aşırı derecede inanıyorum. Eğer bir şey benim için okeyse o olur.
Harika.
Eğer olmadıysa da benim için hayırlı değilmiş deyip başka bir şeye geçerim.
Harika. Influencer, o zaman hani 2005'te kurduğunuz hayallerde influencerlık diye bir şey yoktu ama kendinizi şu an influencer olarak tanımlayabiliyor musunuz?
Yok tabii ki de. Tabii ki de tanımlayabiliyorum, evet.
Evet. Harika.
Ödül bile aldım, kelebek aldım, altın kelebek aldım en iyi influencer.
Influencerlar artık böyle ikna süreçlerinde çok önemli bir etkiye sahip takipçileri arasında, yani nasıl diyebilirim, bir insanı ikna etme sürecinde çok önemli bir karar vermesinde çok önemli bir aşamadasınız. Aşama, evet.
İkna etmek değil bence o.
Hı hı.
O tavsiye verme.
Hı hı.
Yani kullandığım bir ürünü tavsiye etme. Bu zamana kadar da hiç bir kere bile kullanmadığım ürünü sırf bir ücret karşılığında insanlara önermedim. Bir kere bile yapmadım.
Yani ürün seçim aşamasında nelere dikkat ediyorsunuz peki?
Eğer kullandığım, bildiğim bir ürünse onun reklamını yapıyorum. Ama onun harici hiçbir şey yapmadım.
Çok.
Devasa teklifler geldi ve inanılmaz derecede bütçeler geldi ama hiçbirini kabul etmedim.
Peki acaba yanlış bir şey öneririm, bunun sonucunda bazı insanlara zarar verebilirim kaygısıyla mı bu sıkılığa sahipsiniz? Yani ürünün belki atıyorum kötü bir yönü vardır ya da gerçekten içinize sinmemesine sebep olan şey ne?
Hem o hem de yani benimle uyuşmayacak bir şeyi, kendime yakıştırmadığım şeyi yani her şey para değil ve hani onu para karşılığı yapamam. Kendime yakıştırmam yani. İlk önce insanın onu bir kafasında bir belli çizgileri oluşması gerekiyor. O çizgileri de en başından koydum.
İçerik üretiyor.
Öyle. Ha.
Süheyla Hanım var.
Kesinlikle bence kendiniz olun. Yani illa böyle her şey mükemmel olmayacak tabii ki de. Benim hayatımda da işte tanıdığım arkadaşlarımın hayatında da her şey hiçbir zaman mükemmel olmadı. Yani kendiniz olduktan sonra bence hayat bir şekilde sizi eğer olacaksa o noktaya getiriyor. O yüzden ama bıkmadan, usanmadan üretmeye, çabalamaya devam edin. Bunun yurt dışında da burada da birçok örneği var ve görüyorsunuz yani. Leonie denen kadın kendi kendini yaptı. Yani ürete ürete yaptı yani. Giydi, yürüdü, yürüdü, yürüdü. Yaptı, hiçbir şey yok, yürüyor sadece. Ama o askıyı o benimsiyor yani, anladın mı? Kıyafetleri benimsiyor kadın. Ve o aurayı yaratıyor kendinde. Eğer o içten geliyor zaten, o oluyorsa bir şekilde oluyor. O yüzden usanmadan üretmeye devam edin ve asla şey yapmayın kötü yorumları. Herkes diyecek, bana neler dediler. Survivor mı? Senden asla olmaz. Birinci oldun. Model mi? İşte ne modellik yapacak falan filan. Bir anda beni hiçbir şey söylemedim kimseye ve kesinlikle bunu söyleyeceğim. Kimseye hiçbir şeyinizi söylemeyin. Olana kadar kimseye hiçbir şeyinizi söylemeyin. Survivor'a 10 tane görüşmeye girdim. Hiçbir arkadaşıma söylemedim. Hiç kimseye, en yakınlarıma dahi söylemedim. Bak içimde böyle eve gidiyordum, böyle diyordum. Allah'ım birine söylemem lazım. Kime söyleyeceğim, kime söyleyeceğim ama kendime totem yaptım. Dedim ki bu olana kadar kimseye söylemeyeceğim. Sonra olduktan sonra anlattım onlara. Onlar da saygılı bir şekilde karşıladılar. Bunu kesinlikle yapın. Söylemeyin. Onu, o heyecanı kendi içinizde büyütün. Kesinlikle daha güzel reaksiyonunu alıyorsunuz. Bu tavsiyeyi verebilirim.
Kapatalım.
Hadi kapatalım gel. E zaten.
Başladı mı? Evet arkadaşlar, bugün de bir serüvenin sonuna geldik. Pastamızı da yedik. Kanala abone olun. Daha ne istiyorsunuz? Bu kanalda her şey var.
Beğenin. Abone olun.
Yani her şey var. Neyse, diyeceklerim bu kadar.
Zildirim.
Sizi seviyoruz, kendinize iyi bakın.
Hadi bye.
Hadi bye.